Boşuna mı çektim dertleri Topladım senin yüzünden herkesi Masaya meze olmuş dertlerim Sana ağladım şarkıda gülerim neden mi? Dertli çalar sözüm dertli dertli Yanık bir türkü gibi din başıma geldin Can cazım, hayallerim aklıma gelmiş Gidenler kalanları tanımıyor dersin Bir de utanmadan yüzüme geliyorsun Sırtladım dertleri omzuma gidiyorum Çektiğim sefa değil dertli Biliyorsun yüzüme baka baka sevmedim diyorsun Sevmedim deme bana bana Elde avuçta yok kalpte yaralar Var hayatım yalandan ay, ay, sevmedim, sevmedim deme bana bana Elde avuçta yok kalpte yaralar Var hayatım yalandan Bir de yüzüme geliyorsun Sırtladım dertleri omzuma gidiyorum Çektiğim sefa değil dert diyor biliyorsun Yüzüme baka baka sevmedim diyorsun Sevmedim deme bana bana Elde avuçta da yok kalpte yaralar Var hayatım yalandan ay, ay, ay. Sevmedim deme bana bana Elde da yok kalpte yaralar hayatım yalanda. Ay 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 sevmedim deme bana bana inge yok kalpte yaralar var hayatım yalanda. Ay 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 sevmedim deme bana bana inge yok kalpte yaralar var hayatım yalanda.